Emzik almaya gidiyoruz. Heyecanlı mısın?
Evet.
Ya kaç tane alacağız? İki. Emziklerin patladı değil mi oğlum?
Evet.
Çok mu heyecanlısın? Ay. Nereye gidiyoruz?
Emmi.
Emme. Hadi bakalım Çınar. Emzik almaya gidiyoruz.
Bir, iki, emmi.
1, 2, 3 emme. Hadi girelim yanımıza. Evden apar topar çıktık ki emzik alalım. Neden? Çünkü Çınar'ın emziklerini patlatmış gene.
Anne, kitap geçtiğimizde oyun alanına girer miyiz?
Hadi gir Çınar. Emzikler burada.
Gel Çınar, bak. Bu. Anne bu.
Bu olur mu bu?
Ay bu.
O yaşına göre değil ama bu küçük. Bu? Tamam. Çınar, emziklerini aldın. Neler neler varmış Çınar, neler neler. Evet, evet. Çınar, istediğin oyuncağa bakabilirsin.
Bu.
Evet, tekrar yerine koymak şartıyla anlaştık mı?
Bak bu.
Bakabilirsin, evet. Çınar, onu yerine koy. Ütü.
Bu mama mama.
Evet, onunla mama yapılıyor.
Ben mama istiyorum.
Sen mama istiyor mu? <laughs> Çınar, bunlar ne?
Araba.
Araba.
Ya.
Evet. Yok, hayır alamazsın. Bakabilirsin ama. Tamam mı? Bakıp yerine koy. Tamam. Hı hı. Al eline bak, yerine koy. Hı. Beğendin mi? Güzel değil mi?
Evet.
Evde bizim ama çok arabamız var. Evet.
Hayır.
Evet, hadi koyalım onu yerine. Aferin sana. Niloya. Değil mi? Aa, Çınar bak, tavşana bak. Nehir, tavşana bakın.
Abi
Aynı gerçek tavşan gibi.
Böyle.
Ben de.